Allah mübarek etsin. Yolumuza yoldaş olmaya geldim dersin. Hoş geldin, sefa geldin. Madem ki nasip istersin bizden, öyleyse hizmet et, nasibini al. Böyle deyince yanlış anlar lafı, gönlü karalar. Hizmeti bize değil, zerreden küreye, insandan karıncaya, cümle varlığa edesin. Unutmayasın, cümle varlık onun nurudur. Damlanın, deryanın ispatı olduğu gibi, bütün yaratılmışlar da onun ispatı, onun nurudur. Öyleyse dilindeki kelime-i tevhidi hayatında ispat edesin. Ne demek bu? Gönlünden la ilahe illallah diyen, senden başka varlık yok diyen, yere basarken dahi o şuurla basacak o vakit. Bu bir hissetme meselesidir. Bastığın yerde ne alemler ne canlar var. Onlara dahi hizmet. Var git şimdi hücrene, dilinden kelime-i tevhid zikrini düşürme.
La ilahe illallah, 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 la ilahe.
Bildiğim meseleler dersin tabii. Kimden almış idin şer'i hukuk dersini Karatay'da?
Üstad Şemseddin Mardini.
Vakıfım, bilirim demiş idin zaten.
Biliriz.
Sana yeni bir vazife daha vermek isterim Yunus. Bu vazifeyi dergahta yapabilecek bir tek sensin. Bundan sonra sen ben bilmem zikri çek. Kim ki bir şey sorar ise ben bilmem de. Kim ki her ne konuda olursa olsun fikrini söylemeni ister ise ben bilmem de dilinden düşürme. Nasıl ki müride zikir vaciptir, bundan sonra sana da ben bilmem zikri vacip olmuştur. Tarla demez ki üstümdeki elmadır dikendir. Hakikat gibi işte, suyu verirsin tarlaya, o suyla diken de büyür, elma da. Su ayırmaz sen dikensin, sen elmasın, sen armutsun, sen falansın, sen filansın. Suda öyle bir bereket var ki, diken de nasiplenir gül de. Senin tarlanın dikenlerini büyütmesi o su, elma bahçesinde diken büyür müydü Kemal emmi? O sebepten oğlanlar berduşluk etseler de kötü söz söylememek icap eder. Yoksa aynı sofrada büyüttüğün kız çocukların Hazreti Fatıma timsali güller olurlar mıydı? Oğlanları da aynı suyun dikeni sayılır. Hakikat de öyle bir sudur işte. Onun bağrında gül de büyür, diken de. Öyle bir gıdadır ki herkes, her şey nasibini bulur onda. Şurada daracık sohbet halakamızı düşünelim. Ne güller var, ne dikenler. İhtiyar yarı kör bir duvarcının sohbetine geliverdi diye gül mü oluverecek herkes? Ben size Vahşi'nin hikayesini anlatıverdim mi? Hani Uhud'da Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi. Hazreti Hamza insan nevinin en hayırlısıydı. Uhud Savaşı'nda küffar hiç kimseden ondan korktuğu kadar korkmazdı.
8 düşmanı yerle yeksan etti. Ötekilerin üzerine hücum etti bu kez. Vahşi de bir kayanın ardına mevzilenmiş, mızrağıyla ona nişan alırdı. Ebu Süfyan'ın karısı Hind ona bu görevi vermişti. Yalnız Hazreti Hamza'yı takip ederdi cenk meydanında. Hamza aslan gibi kükrerken kafirin üzerine Vahşi mızrağını fırlattı ve onu vurdu. Allah'ın aslanı, müminlerin en cesuru Hamza, oracıkta cenk meydanında şehit oldu. Oysa Peygamberimizi çok iyi tanırdı o Vahşi. Aynı yerde yaşarlar, onu sürekli görürdü. İşte Hamza gibi bir gülü yetiştirip büyüten su, Vahşi gibi bir dikeni de büyütürdü. Su ayırmazdı, dikeni mi büyütür, gülü mü büyütür. Öyle ki dikeni büyütürken gülü soldurur. Ha, diken güle dönmez mi? Nasıl ki demir suyu yer çelik olur, suyu yedikçe diken de güle döner elbet. Olduran olduru verir işte. Olduru verir ama nasıl? Tövbe. Ne demek tövbe? Dikeni gül etmek demek.